Merhabalar. Bu videoda yine Siyasal Düşünürler serisine devam ediyorum. Ve bu kez Ernesto Laclau ile Chantal Mouffe'un düşüncelerinden, kitaplarından genel olarak bahsedeceğim. Laclau ve Mouffe üzerine açıkçası yüksek lisanstan bu yana çalışıyorum. Yüksek lisans tezim radikal demokrasi üzerineydi. YÖK'ün tez merkezinden belki incelersiniz. Ve tabii bu 2005-2006 dönemlerinde çok da Türkçe'de yer alan bilinen düşünürler değillerdi. O dönem yeni yeni çevriliyordu. Radikal demokrasi tartışması tabii ki özellikle bizim sol devrimci çevreler tarafından çok da sıcak karşılanmayan bir kavramdı. Daha sonra belki Hardt ve Negri'de de olduğu gibi biraz daha böyle örgütlü ortodoks kesimler tarafından çok da sahiplenilen bir çizgi olmadı. Tabii onların geliştirdiği tartışmalar, siyasal tartışmalar çok sonra devamında 2000'li yıllar boyunca küreselleşme karşıtı hareket içinde ve diğer postmodern tartışmalar içerisinde fazlasıyla yer buldu. Laclau ve Mouffe'un açtığı demokrasiyi demokratikleştirme argümanı, radikal demokrasi çerçevesi, özellikle öznenin, dönüştürücü öznenin yeniden düşünülmesini sağlayan bir çerçeve kurdu. Tabii bu onları kısmen işte post-Marksist olarak nitelendirilmesine de neden oluyor. Çünkü özne onlara göre sabit bir kavram değil veya işte işçi sınıfı gibi, öğrenci hareketi gibi çeşitli şekillerde tanımlanabilecek, sabitlenebilecek bir toplumsal mücadeleden bahsedemeyiz. Mücadeleler çoklu bir şekilde, farklı bir şekilde birbirine eklemlenerek devam edebilir onlara göre. Bu tabii postmodern dönemden etkilenerek açtıkları bu tartışma hattının yeni bir siyaset dinamiği yarattığını da söyleyebiliriz. Aslında temel olarak karşı çıktıkları nokta bir yandan da o liberalizmin çeşitli uzlaşma noktaları. Bu uzlaşma noktalarının hiçbir zaman sabitlenemeyeceği tezi var. Ve bu sabitlenememe üzerine kurdukları güzergah hat ise toplumsal hareketlerin devam eden çekişmeci mücadeleleriyle birlikte demokrasinin işte bu şekilde demokratikleştirilebileceği iddiası. Laclau tabii 1935 doğumlu, 2014 yılında vefat etmişti. Mouffe'la beraber yazdıkları, ki eşi aynı zamanda eşiydi diyelim, Hegemonya ve Sosyalist Strateji kitabı aslında bu alandaki temel kitaplardan bir tanesi. 1985 tarihliydi. Daha sonra İletişim Yayınları tarafından da çevrildi. Ve o asıl o çerçevede kurdukları argümanları diğer başka pek çok kitapta da devam ettirdiler. Örneğin Popülist Akıl Üzerine kitabı Epos Yayınlarından 2007'de çevrilmişti, basılmıştı. Burada da daha çok işte popülizm meselesinin, halk kavramının nasıl yeniden kurulabileceği üzerine Laclau'nun bir argüman geliştirdiğini görüyoruz. Burada özellikle düşmanlık anlamında bir hasımlıktan ziyade çekişme, mücadeleci bir süreç öngörmesi bağlamında Agonizm kavramı, agonistiklik meselesi önem kazanıyor. Antagonizm yerine, yani düşmanca bir karşıtlık yerine çekişme içerisindeki bir mücadele ekseni. Dolayısıyla bu çerçevede de toplum tam olarak sabitlenemiyor. Dikişli bir toplum öngörüleri var ve buna bağlı olarak da eklemlenme üzerinden çeşitli zincirler kuran, talep zincirleri kuran, eşleşme, eşdeğerlik zincirleri kuran bir süreçle bu toplumsal mücadelenin dönüşümün devam etme ihtimalinden bahsediyor Laclau. Tabii yine Birikim Yayınlarından çıkan Evrensellik, Kimlik ve Özgürleşme kitabı da bu anlamdaki teorik çerçeveyi güçlendirdiği, anlattığı bir diğer temel eserlerinden biriydi. Bu da 2000'li yılların başında çevrildi. 2003'te bendeki ikinci baskısı. Tabii bazı kitapların kontrol ettim, şu anda satışları yok. Birazcık da biliyorsunuz kitapların yeniden yayınlanması gördüğü ilgiyle ilişkilidir. Sizlerin de yayın evlerine veya işte kitap satıcılarına, kitap merkezlerine bu kitapları bulmak yönünde, ilgilendiğiniz yönünde atacağınız mailler, mesajlar kitapların yeniden basılması açısından bir talep oluşturacaktır. Chantal Mouffe'un yine keza Demokratik Paradoks kitabı, Epos Yayınlarından yine 2005 tarihli bu kitap, 2002 tarihli bu kitapta da yine agonizma meselesi, antagonizm ile agonizm arasındaki farkları bu kez Chantal Mouffe ortaya koymuş. Liberal demokrasinin, demokratik paradoks derken aslında kastettiği şey bu, liberal demokrasinin sınırlarını kurcalıyor ve buradan demokrasiyi demokratikleştirme tartışmasının devam ettiğini görüyoruz. Son kitaplarından bir tanesi sol popülizm üzerine, yine popülizm tartışmasının belki işte Laclau ile beraber açtıkları bu hattın bugün yeniden nasıl yeniden yorumlanabileceğine dair yer yer sosyal demokrasi analizlerini de yaptığı 2019 basımlı bu kitapta yakın zamanda iletişim yayınlarından çıkmıştı. Henüz çevrilmeyen dünyayı politik düşünmek diye belki çevrilebileceğimiz Thinking World Politically diye bir kitabı var. Yine bu agonizma meselesini, agonistik siyaset meselesinin altını çizdiği bir diğer kavram kitap. Onu da yakın zamanda umarım ki Türkçe'ye çevrilir. Dolayısıyla toparlamak gerekirse Laclau ile Mouffe'un tartışması söylediğim gibi postmodern dönemdeki bu parçalı, dağınık ve esnek mücadeleleri, heterojen mücadeleleri önemsiyor. Bunlar arasında çeşitli eklemlenmeler olabileceği iddiasıyla beraber toplumun ve buna bağlı olarak da halkın yönetimi olan demokrasinin bir son olarak değil, devam eden bir süreç, çekişmeci mücadeleleriyle ilerleyen bir süreç olarak tasavvur edildiği, demokrasi bu şekilde tasavvur ettikleri ve buna da radikal demokrasi dedikleri bir çerçeve çizmiş durumdalar. Laclau ve Mouffe 2000'li yılların başından itibaren siyasal teoride önemli hatlar açtılar.
Zizek'le, Butler'la çeşitli tartışmaları var. Ortak çıkardıkları bu yönde yine bir kitap var. Butler, Zizek ve Laclau'nun makalelerinden oluşan Hill yayınlarından çıkmıştı. Ona da bakmanızı öneririm. Dolayısıyla Laclau ve Mouffe siyasal teori çalışan arkadaşlar için mutlaka okunması, bilinmesi gereken iki önemli düşünür. İzlediğiniz için teşekkür ederim.